Bilal uzaklaştırdı. Arda ara pası Sebahattin. Sebahattin yerde ve penaltı. Ev sahibi Bornova penaltı kazandı. İşte pozisyon bir kez daha ekranlarda. Sebahattin bir anda boşluk buldu. Yerde kaldı. Bilal'in müdahalesiyle işte yakın çekimde bir kez daha ekranlarda. Ev sahibi Bornova'nın en etkili oyuncularından biri. Sebahattin ve ev sahibi Bornova penaltı kullanacak. Mücadelede onuncu dakika. Bornova için öne geçme şansı. Topun gerisinde kaptan Sebahattin, az önce penaltıyı yaptıran isim. Kalede Anıl dikkatli. Hakem işaretini verdi. Sebahattin, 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 Sebahattin ve top ağlarda. Sebahattin topu ağlara gönderdi. onuncu dakikada ev sahibi Bornova Bursaspor önünde bir sıfır öne geçti. Golü bir kez daha izliyoruz. Kaleci Anıl köşeyi bildi ancak topa uzanamadı. Maçın henüz başı. Ev sahibi Bornova golü erken buldu Bursaspor önünde.